Evet, bugün Dünya Video Oyunları Günü'ymüş. Yani çocuklarımızın artık neredeyse bizim bizzat eline tutuşturup da lütfen başımdan git de oyununla vakit geçir de beni serbest bırak dediğimiz bir hale gelmişiz. Oysa ki çocuğumuzu kaybetmekle karşı karşıyayız bu durumda. Onun için lütfen henüz ona bir şeyleri yasaklamadan önce belki onunla aynı atmosfere girip belki bir iki dakika onunla beraber o oyunları oynamayı da akıl edebiliriz. Ama ondan sonra o oyunu beraber oynadıktan sonra ona ayrıca kitap okumayı, onunla beraber hayal kurup da dışarıdaki tabiatı izlemeyi beraberce keşfedebiliriz. Lütfen çocuklarınızın dünyasına girip önce onlarla bir insani ilişki kurun. Ondan sonra ise onları istediğiniz daha sağlıklı zeminlere çekmeyi, o zaman daha e, sonucu olumlu yönde ortaya koyacağınızı siz de göreceksiniz.